Merhaba arkadaşlar, YSF Yusuf Hocam Matematiğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz diziler. Konu anlatımı yapacağız, çıkmış sorular çözeceğiz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Diziler 1 ile başlayalım. Evet arkadaşlar, diziler 1'de bakalım F sayımız n artı yani pozitif doğal sayılara gidecekmiş. Aynı zamanda nereye gidecek? Reel sayılara. Eğer bu tipte ise diyor n fn a, n, a n'dir demek istiyor. Sayısının dizisi n'inci terimi genel terimidir. Ne demek istedin hocam? Mesela 1 kaça gitsin? Hemen gösterelim. A1'e, 2 A2'ye gitsin, 3 A3'e. Eğer küme devam ediyorsa n de nereye gitsin? AN'e gitsin. Diyor ki AN hangi elemanları gösterir dediğim zaman A1, A2, A3 yani verilen sonuçların fonksiyondaki gibi cevabını verir diyor. Peki bakalım birinci örnekte ne demek istemişiz? Genel terimi AN 2n artı 3 olan dizinin ilk iki terimin toplamını bulunuz. Şimdi biz nereden başlayacaktık? Pozitif doğal sayılardan. En küçük pozitif doğal sayımız nedir dediğimizde 1'di arkadaşlar. O zaman n eşittir 1 için yapalım. Nerede yazacağız? 2n artı 3'te. Yazalım 2 çarpı 1 artı 3'ten 2 kere 1 2, 3 daha eklersem 5 olur. Peki n eşittir 2 için, çünkü bize dizinin ilk iki terimi demişti. 2n artı 3, o da 2 çarpı 2 artı 3'ten 2 kere 2 4, 3 daha eklersem 7 olur arkadaşlar. Bize de bu iki sayının toplamını sormuş. Cevabımız da Ceyhan 12 çıkar arkadaşlar. Evet, ikinci örneğimize devam edelim. İfadelerin dizi belirtme durumlarını inceleyin. Dizi olması neydi? Hatırlatayım. İlk önce pozitif doğal sayılar olacaktı, reel sayılar. Yani n mesela 1 verdiğimde doğal sayıya gidiyor. 2 verdim doğal sayı, 3 verdim hep reel sayılara gidiyor. Yani 1, 2, 3 ne yapıyor bu işi? Sağlıyor. Yani bütün n artı değerler bu ifadeyi bir yere, yani reel sayılara götürüyor. O zaman ne oldu? Bir dizi belirtti. Peki 1, 2, 3, 4 demiş. Dikkat edin arkadaşlar, kime bağlıydık biz? N'e bağlıydık. Ama burada n ifadesi var mı? Yok. Yoksa, yani bu yoksa, yani n yoksa dizi oluşturmaz arkadaşlar. Peki mn demiş 3, 5, 7 yani 2n artı 1. Bize genel terimini vermiş mi? Evet, 2n artı 1. Yani n'e değer verelim. Yani n artı 1, 2, 3, 4 için 1 verdim gitti. Zaten dikkat edin bunlara gidiyor. O zaman bu da dizi belirtir dedik. Paydayı 0 yapan değer, hemen n artı 7'yi 0'a eşitlersem n ne gelir? Eksi 7. Peki eksi 7 doğal sayı mı? Bakalım.
Pozitif doğal sayı mı? Değil. Değilse beni zaten ilgilendirmiyor. O zaman yine ne yaptı? Sağladı arkadaşlar. Sonuncusuna bakalım. N eşittir. Yine paydayı 0 yapan değer ne bu sefer? 1. Peki 1 pozitif doğal sayı mı? Evet dedik. Ama paydayı ne yapıyor? Tanımsız yapıyor. O yüzden dizi belirtmez diyeceğiz arkadaşlar. Geldik sonlu diziye. Sonlu dizide n elemanmış, n artı olmak üzere demiş. Nn 1, 2, 3, 4, 5 sonlu kümelerinden R'ye tanımlanan fonksiyonlara n terimli sonlu dizi veya sonlu dizi denir. Hemen bir örnek anlatmışız arkadaşlar altında. AN 3n artı 9, 4n eksi 24 ifadesi sonlu dizisi. Bu dizinin demiş terimlerinin sayısı en çok kaçtır diye soruyor bize. Peki arkadaşlar iki tane ifademiz var. Şunlar. O zaman hemen yazalım. 3n artı 9 0'a eşitlersem 3n eşittir eksi 9. N de buradan ne gelir? Eksi 3 gelir arkadaşlar. Bir de 4n eksi 24'ü 0'a eşitlersem 4n eşittir 24'ten. N de buradan ne çıkar? 6 çıktı. Peki biz bunları nasıl yapıyorduk? Tabii ki tablo yöntemini yapıyorduk. Hemen iki tane kökümüz varmış. 1'e eksi 3, 1'e 6. Zaten 0 değeri için yapmayacaktık. Dolayısıyla içleri ne olacak? Boş olacak. N'in işareti artı, n'in işareti artı, artıyı artıya bölersem o zaman artı, köke geldim eksi, köke geldim artı oldu arkadaşlar. Bize ne demiş? Dizisinin terimi sonlu dizi. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Normalde biz bunu pozitif diye düşünürsek şu ikisini seçmem gerekiyor. Ama dikkat edin, buraya hangi değerleri verirsek verelim, bunlar bizi nereye götürüyor? Sonsuza götürüyor. O zaman bu iki değeri ne yapamıyorum? Alamıyorum. Peki arkadaşlar ne yapacağız dediğimizde o zaman şu arayı almak zorunda kaldık biz de. Peki yapalım. Eksi 3 ile 6 arası bizim ne dizimiz oldu? Sonlu dizimiz oldu. Peki bir kuralımız vardı. Bizim sayılarımız nasıl olacaktı? N artı, yani birden başlayacaktı. O zaman buradan birden başlarsam 1, 2, 3, 4. Bir de neyi alırım? 5'i alabilirim arkadaşlar. Peki sonlu dizisi demişti. O zaman kaç taneymiş? 5 tanedir. Cevabımız çıktı arkadaşlar. Peki geldim arkadaşlar. AN demiş 2n eksi 7. 3n artı 3 dizisinin kaçıncı terimidir? Kaçıncı terimi diyorsa o zaman bize eşitini vermiş. Hemen yazalım arkadaşlar. 2n eksi 7 bölü 3n artı 3 ne olacakmış? 1 bölü 3. İçler dışlar yapalım.
3 ile çarparsam 6n eksi 7 kere 3'ten 21 geldi. 1 ile çarpmak demek kendisi demekti. Biz de 3n artı 3 yazdık. 3n'i bu tarafa alırsam 3n kaldı. Eksi 21 karşıya geçerse artı 3 de orada var. 24 yaptı. Her iki tarafı 3'e böldüğümde n'de ne çıktı arkadaşlar? 8, yani Adana çıktı. Geldik 5. örneğimize. Çıkmış bir soru var arkadaşlar buna benzer. Bunda benim yazdığım bir soru tipi. AN dizisi AN mutlak değer içerisinde n-1, n ne olursa demiş, çift olursa 4n eksi 7'yi kullan ne zamansa n'i tek verirse biçiminde de tanımlanmış. A 112. 112 nasıl bir sayı? Çift bir sayı. O zaman burada yerine yazacağız. Yani 112 eksi 1'in mutlak değerinin cevabı ne çıkar arkadaşlar? 111. O zaman ben neyi buldum? A 112'yi bulmuş oldum. Peki n 11 iken yani burada yazarsam hemen yazalım. 4n eksi 7 eşittir 4 çarpı n'i ne vermişti bize? 11 eksi 7 çarptım 44. 7 çıkartırsam ne olur? 37 olur. Bize de bu iki sayıyı böl demiş. Yani A 112'nin cevabı 111 çıkarken diğerinin cevabı da ne çıktı? 37 çıktı. Hatta şuraya yazayım güzelce. A 112 idi bu. Bu da A 11'di arkadaşlar. Peki 111'i de 37'ye bölersem cevap ne çıkar? 3 Ceyhan çıkar arkadaşlar. Peki sabit dizi neymiş? Bakalım sabit dizimiz. Bütün terimleri birbirine eşit olan dizilerdir. Yani dikkat et, yine kuralımız aynı pozitif doğal sayılarda A1, A2, A3, AN böyle böyle gidecek. C sabit sayısı, o da nasıl sayı olacakmış? Reel sayı. Buna AN sabit dizisi denir. Yani A1, A2 nokta nokta eşit hep ne olacak? C gibi bir sayı olacak. Değişken yoktur. Değişkenden kastımız nedir dediğimizde n ifadesi ne yapmayacak? Olmayacak. O zaman bakalım. X ve Y birer gerçel sayı, AN bir sabit dizi. Sabit dizi ise o zaman n olmayacak. N olmaması için şurayı ne yapmam lazım? 0 eşitlemem lazım. Hemen yazalım. X eksi 7 eşittir 0'dan x'i ne bulurum? 7. N'li ifade olmayacaktı. O zaman önündeki ifade yani y artı 2'yi neye eşitleyeceğim? 0'a y'de ne geldi? Eksi 2 geldi. Geldiğinde bu iki değer ne yaptı? Gitti arkadaşlar. O zaman AN neye eşit oldu dediğimde x ile y'yi çarp diyor. Çarpalım. 7 çarpı eksi 2. Önünde eksi y'yi ne vermişti? Eksi 2 artı 2 olacakmış. O zaman çarpalım. Önce çarpma işlemi yapılırdı. Eksi 14. Eksi eksiyi ne yapacak? Artıya döndürecek. O zaman 2 2 daha artı 4. Zaman cevabımızda topladığımızda ne çıkar? Eksi 10 Bursa çıkar arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Sabit dizide değişken yok. Yani n olmayacaktı.
Evet arkadaşlar, geldik. Bir notumuz var. Bu notu hatırlatacağız size. Kesirlerde de var yine aynı şekilde. AN PN çarpı artı R bölü Sn artı T ise sabit dizisi, bir kuralı vardı bunun. Neydi? N'lerin oranı yani P'nin S'ye oranı neye eşit olacak? Sabit, yani R'nin T'ye oranına ne olacakmış arkadaşlar? Eşit olacakmış. Peki arkadaşlar, hocam burada x kare n kare şeklinde varsa ne olacak? Korkacak hiçbir şey yok. Aynı kural yine geçerli. Peki yapalım. 12'yi neye böl demiş o zaman bize? M'ye. Bunu neye böl demiş? N'i 2'ye. Burada da neye böleceğiz? 3'ü eksi 6'ya böleceğiz. Peki bununla bu sadeleşirse arkadaşlar şurası eksi 1 bölü 2 değil midir? Öyle yazalım. O zaman 12 bölü m bir eksi 1 bölü 2 olacakmış. Bir de m bölü 2 ne olacakmış? Eksi 1 bölü 2 olacakmış. İçler dışlar yaparsam eksi m 24 ise m nedir dediğimde eksi 24 geldi. Peki burada yaparsam arkadaşlar bununla bu giderse burada ne kalır? Eksi 1 kalır. O zaman n de eşittir 1 eksi 1'e bölersem cevap ne olur? Eksi 1 olur. Bakalım neyi sormuş bize? M eksi n farkını sormuş. Dikkat. M'miz kaç? Eksi 24. Eksi bu eksi. Bir de yanında ne var? Eksi. Eksi eksiyi ne yapar? Artı yapar. Topladığım zaman cevabımız eksi 23 Bursa çıkar arkadaşlar. Geldik iki dizinin eşitliğine. Diyor ki bize AN ve BN iki dizi olsun demiş. Tamam. Eğer bunlar birbirine eşitse bu dizilere eşit dizi deniyor. Yani AN BN'e neymiş? Eşitmiş. Bize de bir tane ifade vermiş. 3n eksi 11 şeklinde. Bize de BN'i vermiş. Mn kare artı n artı p diye. Peki arkadaşlar şurada T bu arada. Dikkat edin. Buranın bana bir denklemini vermiş ama buranınki yok. Bunu bulalım. Bunu bulalım. Biraz uzun bir soru. Eski bilgilerden de yararlanacağız. Şu AN için ortanca nasıl bulunurdu? Ortanca. Ortanca son terimle ilk terimi ne yapıyorduk? Topluyorduk. Yani 3n eksi 11 eksi 8 ortanca dediği zaman 2'ye bölüyorduk. Peki toplarsam 3n eksi 19 bölü 2 benim neyim oldu? Ortancam oldu. Peki arkadaşlar terim sayısı nasıl bulunuyordu?
Terim sayısı. Son terimden ilk terimi ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. O zaman 3n eksi 11. Çıkartacaktım ilk terimi. Eksi eksiyle ne yapar? Artı 8 bölü artış miktarı kaç kaç artarak gidiyor? 3 3. O zaman yazalım. Şurasını 3n eksi 3 olur. O zaman onu da 3 parantezine alırsam n eksi 1 bölü ne olur? 3 mü olur? Peki her iki tarafı da 3'e bölelim arkadaşlar. Şunlar ne yaptı? Gitti. Peki cevap ne oldu? N eksi 1. Bir de hatırlatalım. Bir de en önemli terim sayısında şurada her zaman gizli ne olacaktı? 1 olacaktı. Bunu unutmuyoruz demiştik. Çok önemliydi. O zaman artı 1 de eksi 1'i götürürse terim sayımız ne çıktı? N çıktı arkadaşlar. Peki biz bu iki terimi çarptığımız zaman bize denklemi mi veriyordu? O zaman çarpalım. Bunda bunu çarparsam 3n kare eksi 19 n bölü 2 artık neye eşitmiş? İşte buna. Yani mn kare artı t p artı oldu. Peki arkadaşlar devam edelim. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3n kare eksi 19n eşittir 2m kare artı 2tn artı ne yaptı? 2p oldu. Peki dikkat edin. N kareler birbirine ne yapacaktı? Katsayılar eşit olacaktı. O zaman 3 eşittir dedim. 2m ise m de buradan ne çıkar dediğimde 3 bölü 2 çıktı. Şöyle az yukarı alalım. Devam edelim arkadaşlar. Peki şunlar da birbirine mi eşit olacak n'li olanlar? Yani peki yazalım. Eksi eksi evet 19n eşittir. Ne olacaktı? 2t olacaktı. Her iki tarafı bölersem 19 bölü 2 çıkar. Neyimiz? T'miz arkadaşlar. Devam edelim. P'li ifade yoksa 2P'de ne olacak? 0 olacak arkadaşlar. Peki şurayı bir düzeltelim. ABC yazmıştım. Onu bir değiştirelim artık. Biz M artı P artı T'yi soralım. M, P artı T'yi sorsun arkadaşlar bize. Peki 3 bölü 2 eksi 19 bölü 2 toplarsam eksi 16 bölü 2 cevapta ne çıkar? Eksi 8 çıkar arkadaşlar. Geldik 9. örneğimize. Çıkmış bir soru. Çok kolay arkadaşlar. Bakalım nasıl bir soruymuş. AK dizisi A1 40 demiş. AK artı 1, AK eksi K. K'ya da ne verdiğimiz sırayla 1, 2, 3. Dolayısıyla kuralı uygula demiş. Yani n artıyı. Uygulayalım biz de.
Nasıl uygulayacağız hocam dediğimizde K'ya ilk değer olan 1'i verelim. 1'den başla demiş. 1 verirsem arkadaşlar şurası ne olur dediğimde A2 eşittir. A1 duruyor. K'ya ne vermiştik? 1 vermiştik. Devam ettim. K2 için yapalım dediğimizde A3 eşittir dedim. A2 eksi ne olur? 2. K3 için diyelim. A4 eksi A3 eksi 3 olur. Şimdi arkadaşlar bunu böyle uzun uzun yazmayalım değil mi? Hemen hızlı hızlı şöyle nokta nokta dedim. K kaça kadar gitsin? 7'ye. Çünkü 7 verdiğimde burası kaç olur? 8 olur. Zaten benden istenen de A8'di. O zaman A8 eşittir A7 eksi 7. Peki dikkat edin arkadaşlar. Taraf tarafa biz bunları ne yapalım? Toplayalım tabii ki de. Niye hocam topladın? Çünkü bakın A3'ler, A2'ler, A4'ler, şuradakiler ve bu A7'de ne yapacak? Gidecek. Peki burada ne kaldı? A8 eşittir. Burada ne kaldı? Bir tane A1. Bu da 1'den 7'ye kadar değil mi arkadaşlar? O zaman 7 çarpı bir fazlası 8 bölü neydi kuralı? 2 idi. Devam edelim. A1'i bize ne vermiş? Bakalım. 40 vermiş. Çok güzel. Cırt cırt 8'i 2'ye bölersem ne olur? 4 olur. 7 kere 4'ten ne gelir? 28 gelir arkadaşlar. 40'tan da 28 çıkartırsam cevabımız 12 Ceyhan çıkar arkadaşlar. Geldik 10. soruya. O da 2013 LYS'de çıkmış. A1 ve A2 gerçel sayılar olmak üzere AN dizisinin terimleri arasında yine bu ifadeyi bir önceki soruya ne kadar benziyor değil mi arkadaşlar? N'e sırayla 1, 2, 3 ver demiş de tamam da bize kaç vermiş? 8. Benden kaçlar istiyor? 6 ve 9. Şimdi 1 versem 3 yapıyor. 3 yok ki elimde. O zaman biraz yükseltelim. 5 versem 7 oldu. Güzel olmadı ama 6 verirsem 8 oluyor değil mi? Hemen o zaman 6 verelim. N eşittir 6 verirsem burası ne olur dediğimizde 6 verdim A8. 6 verirsem burası A7. Burası da A ne olur? Artı 6 olur. Peki bana A6 artı 9 diyorsa o zaman n'e de ne verelim? 7. Çünkü 7 verdiğimde burası bakın kaç oldu? 9'a gitti. Çok güzel. 7 verirsem burası da A8 değil mi? Artı şurası ne olur? 7 olur. Peki hocam bizden A artı artı A9 o zaman A7'lerin ne yapması lazım? Gitmesi. O zaman yukarıyı ne ile çarpalım? Eksi ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Eksi ile çarparsam bu da eksi, bu da eksi, bu da eksi olur. Eksi olursa şunlar ne yapacak? Gidecek arkadaşlar. O zaman A9 duruyor. Ama eksi ne geldi? A8 eşittir. Burada ne kaldı? Bir A8 kaldı. Bir de ne kaldı? Eksi A6 kaldı. Eksi A6'yı buraya alalım. O zaman A9 artı A6 oldu. Bu buraya geçerse iki tane ne olur? A8 olur. Bize de tam da A8'i ne vermişti? 6 vermişti. O zaman 6 kere 2 cevabımız da 12 Ceyhan çıkar arkadaşlar.
Peki geldik 11. sorumuza. Genel terimi AN 3, 7, 11, 4n eksi 1 olan dizinin ilk 4 teriminin toplamını sormuş. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz bir şey var hemen şurada. Bakın dikkat edin, arası hep artı. Normalde bunlar virgüllü olması lazım. O zaman bunlar nasıl gidiyor? Toplanarak giden dizi. Giden dizilerde şöyle diyelim, dizilerde bize terimler ayrı ayrı bakalım ne yapılırmış? Tabii ki de toplanır. Hocam ne demek istedin? Ben ilk defa inceliyorum. O zaman hemen öğretelim. A bir tane ilk 4 terimi dedi ya, birinci terim. Birinci terimim ne? 3. O zaman A1'im 3. A2'ye geldin. İlk 4 terimin toplamı dediği zaman dikkat edin kaç tane al diyor? 2 tane. O zaman şuradaki 2'yi alacaksın. Yani 3 artı 7'den cevap ne olacakmış? 10 olacakmış. O zaman mantığını anladık. A3 o giderek toplanır dediğimizin şeyi bu. O zaman 3 artı 7 artı sırada ne var? 11. Toplarsan burası da ne olur arkadaşlar? 21 olur. A4'ü yazalım. Dikkat edin. 3, 7, 11 kaç kaça artıyor? 4, 4. O zaman sıradaki de nedir? 15'tir. Toplarsam burası 10, burası 25. 11 daha yaparsam ne olur? 36 olur. Bize de ilk 4 terimini topla demiş. Toplayalım arkadaşlar. 24, 60, 10 da burada varsa cevabımız 70 Edirne çıkar. Evet arkadaşlar, geldik 12. sorumuza. Dizisinin kaç terimi negatiftir? Yine biz çarpanlarını ayırarak yine kök bulacağız. Hemen bulalım. Buranın çarpanları n desek, oraya da eksi 9'a 4 desek. Evet, çapraz çarptığımda neyi verdi? Eksi 5'ini verdi. O zaman arkadaşlar burası ne oldu? N eksi 9'a n artı 4 bölü, bunu da iki parantezine alırsam ne olur? N eksi 3 olur. Kaç terimi negatiftir diye soruyor. Hemen köklerini bulalım. N buradan bir ne çıkar? 9. N bir ne gelir? Eksi 4. 0 eşitlersem bir de ne gelir? 3. Peki biz 3 tane kökümüz varsa çizdik. En küçükten büyüğe doğru ne yapıyorduk? Sıralıyorduk. Peki hemen yapalım. İçleri tabii ki ne olacak? Negatif sorduğu için boş olacak, dahillik olmadığı için. N'in işareti artı, n'in işareti artı, artı artı, yine n'in işareti artı, artı ile artıyı çarpı artıya bölersem artıyla başladım. Köke geldim eksi, köke geldim artı, köke geldim eksi oldu. Bana neyi sormuştu arkadaşlar? Negatifi. O zaman negatif bölgeler bir şurası bir de neresi olur? Burası olur. Dikkat edin, şurası ne yapamaz? İptal olamaz. Neden? Negatif olamazdı. Değil mi? Negatif ne yapmayacaktı? Olmayacaktı. Hocam buraya geldiğimizde burası 3 ile 9 arası değil mi? Kaç terimi var dediğimde 4, 5, 6, 7, 8, yani totalde kaç tane çıktı? 5 tane. Cevabımız Ceyhan olurmuş.
Geldik 13. sorumuza. AN dizisi demiş. 5n artı 24 n artı 3 dizisinin kaç terimi tam sayıdır diye sormuş. Arkadaşlar isterseniz polinom bölmesinden yapabilirsiniz ama kısa bir mantık öğreteceğiz. Dikkat edin, bu bunun kaç katı? 5 katı. O zaman şöyle yazacağız arkadaşlar. 5 çarpı alttakinin aynısını yazıyorsun. 5n artı 15. 15'e ne eklersen 24 olur dediğimde 9 dersin. Bölü n artı 3. Şimdi dersime giren öğrencilerim hatırlar, bir kalp bölmesi diye ya da ilk defa görenler için kalp bölmesi demek bir böyle böl demek. Dikkat et, n artı 3 n artı 3'ü götürürse cevap ne kalır? 5. İşareti ne 9'un? Artı. O zaman bir de kalbimizin öbür yarısını birleştirirsek bunda neye böl diyor? Yani 9'u neye böl diyor? N artı 3. Kısacası kalp bölmesini biz buna payda parçalama diyoruz sizin bildiğiniz ifadeyle. Peki 9'un çarpanları nedir hocam dediğimde o zaman n artı 3 ne olabilir? 1, 3, başka bir de 9 böleni var. Tamam da bu bunun bölenleri. Ben sana n terimleri sordum. 1 olması için buraya ne vermen lazım? Eksi 2. 3 olması için buraya kaç vermen lazım? 0, yani eşitliyoruz. 9 olması için n'e ne vermen lazım? 6. Kural neydi? Kuralı hatırlatın bana. Bu sayıların hepsi ne olacaktı? Pozitif doğal sayı. O zaman 3 tane değil. Şunlar ne yaptı bakın? Gitti arkadaşlar. O zaman cevabımız 6. Teriminin kaç terimi tam sayıdır? Bak cevap 6 değil ya da cevap 3 değil. Bir tane değeri. Yani cevabımız Edirne oldu arkadaşlar. Geldik 14. sorumuza ve son sorumuza. Demiş ki bize AN n kare eksi 4n eksi 3 ise demiş en küçük terimini bulunuz demiş. Hemen R birinci yol diyelim. İki yolu var bu arada görmüşken. R eşittir eksi B bölü 2A'ydı yani tepe noktası. Eksi duruyor. B'sini ne vermiş? Eksi 4. 2 duruyor. A'nın katsayısı kaç? 1'de. Eksi eksiye artı yapar. Cırt cırt giderse 4'ü 2'ye bölersem ne çıktı? 2, yani en küçük değeri. Yani bana sorulan şey aslında neymiş? A2'ymiş. 2 yazdığımda 2'nin karesi eksi 4 çarpı eksi 3'e geldi. Peki 2'nin karesi 4. Eksi 8. Eksi 3 mü yapar? Şurası eksi 4. Eksi 3 de burada var. Cevabımız ne çıkar? Adana çıkar. Peki ikinci yol nedir? Biraz çarpanları ayırma hatırlıyorsak arkadaşlar tam kareye çeviriyorduk. Tam kare nasıl yapılır dediğimizde şuradaki ifadenin yarısının nesi alınıyordu sonra? Karesi. Yarısı ne? Eksi 2. Peki eksi 2'nin karesi nedir? 4. Burada 4 var mı? Yok. O zaman 4 ekle 4 çıkart diyor. 4 ekle 4 çıkart dedik. Peki şu ifadeyi bir inceleyelim. Hocam ne demek istedim burada? Burada şunları alacağız. Şunu, şunu ve bunu alacağız. Bu bizi tam kare yapacak. Nasıl yani?
N kare eksi 4 n artı 4. Eksi 3 ile eksi 4'ü toplarsam eksi 7. Dikkat et, şurası ne yapar? N eksi 2'nin parantez karesi eksi 7 yapar. Bu bir karenin işareti diyorum. En küçük değeri ne olur arkadaşlar? 0. 0 olması için n'e kaç verirsin? 2. 2 verdiğin an burası ne yapar? Sıfırlar. Bize de cevap ne çıkar? Eksi 7. Yani Adana çıkar arkadaşlar. YSF Yusuf Hocam'la dizilerin sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize popüler davranın. Hoşçakalın.